Evet arkadaşlar, bekle beni İstanbul. Şimdi İstanbul biraz İzmir'e göre daha kolay gitmek açısından. Bir de yakın zamanda gittim. Deneyimle alakalı olabilir. Bir de Büyükada gerçekten Eylül'den itibaren oldukça uygun yani. Sadece böyle Temmuz ve Ağustos'ta biraz sıkıntılı. Yani ben adaları çok seviyorum. O yüzden yani belki de İzmir'i kendime şart koşmayıp direkt İstanbul'a gitsem en iyisi olabilir. Bilmiyorum ki. Kararsızım arkadaşlar. O yüzden bu videonun ismi Bekle Ben İstanbul. Numaramı söylüyorum. 552 359 37 41 55 23. Evet. 59 37 41. Boğaziçi'nden, İTÜ'den falan ararsanız muhabbet ederiz arkadaşlar. Normal insanlar da arayabilir ama böyle yani anlamsız şeyler için aramayın lütfen. Çünkü o uzun sürede ciddi başkalarının hakkına da girmiş oluyorsunuz. Yani toplumdan soğuyoruz iyice. Biraz makul sorularınız varsa arayın tabii ki de. Yani mesela burada işlenen konularla ilgili dillerdi, ne bileyim Polski, Ruski, Almanca, Felemenkçe, bu tür konularda soru soracaksanız ya da bilimsel, kimya, fizik, biyoloji, yani böyle anlamlı bir şey için arayabilirsiniz ama dikkat edin yani biraz. Evet arkadaşlar, İstanbul büyük memleket. Maalesef oradaki 10 ilçe rezalet yani. Esenyurt'a yakın 10 ilçe, Bakırköy ile Esenyurt arasındaki. Oralarda insanlar nasıl yaşıyor ben anlamadım. Neyse, genel olarak ülke genelinde bir düşüş var arkadaşlar. Yoksa buradan herhangi bir yere gitmek kolaydı yakın zamana kadar Ankara'dan. Nedense zorlaştı yani, ben de anlamıyorum. Evet. Bekle Ben İstanbul videosu için yeterli sanırım arkadaşlar. 11 ilin hepsi için yapacağım ama hepsini bugün mü yüklerim bilmiyorum ya da hepsini burada yapmayabilirim. Sırada Mersin var arkadaşlar. Bekle beni Mersin. Evet. O sıralamayı Angarya'dan ayrılmanın yolları diye ayrı bir videoda yaptım. 11 il sıralamasını, onu izleyebilirsiniz. İyi günler, bay.